Yaşam ortamı bakımından berrak, temiz, serin ve oksijen yönünden zengin suları tercih eden alabalık, halkımız tarafından etinin lezzetli oluşuyla anımsanan balıklar arasında bulunmaktadır. Renkleri lacivertten açık sarıya kadar değişir. Genellikle sırtları yeşil, karın kısımları sarı veya gümüşidir. Pullar kırmızı siyah beneklidir. Gözleri son derece kuvvetlidir. Yemini görerek alır. Çok süratli hareket ettiklerinden göç dönemlerinde engelleri aşabilirler. Alabalık türleri içerisinde yetiştiriciliği en yaygın olanı gökkuşağı alabalığıdır. Gökkuşağı alabalığı yaklaşık yüz yirmi yıl önce Kuzey Amerika'dan Avrupa'ya getirilmiştir. Alabalık en lezzetli tatlı su balığıdır. Kılçıklarının azlığı ve karın boşluğunun küçüklüğü sebebiyle eti boldur. Proteince zengin olduğundan sağlıklı beslenmede üstün vasıflı bir gıdadır. B ve D vitaminleri ile iyot ve fosfor bakımından zengindir. Alabalık çok faydalı bir besin kaynağıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kansere karşı koruma sağlar. Beyin, retina, sperm ve cilt hücrelerini güçlendirir. Anne bebek sağlığında bebeğin beyin ve retina gelişimine yardımcı olur ve erken doğum riskini azaltır.
Yumurta sağımından bir iki ay önce yemleme azaltılır. Yumurtlama dönemi yaklaştıkça balıkların suyun geldiği yerde toplanma eğilimleri artar. Üretim zamanı gelince erkek ve dişi balıklar ayrılır. Balıkların bulunduğu havuzlara bol su verilmelidir. Böylece cinsel olgunluğun gelişmesi sağlanabilir ve alabalık kontrol edilerek yumurtladığı zaman yumurta hemen alınır. Alabalıkların beslenmesi. Yumurtadan çıkan yavrular bir süre yemlenmeden beslenebilirler. Bunu karın altında bulunan keseleri sayesinde yaparlar. Sonra ihtiyaçları olduğu zaman suyun üstüne doğru çıkarlar ve beslenmeleri gerçekleştirilir. Yem olarak daha çok hazır toz yemler kullanılır.
Alabalık tatlı su balığı olduğundan eti tuzsuzdur. Pişirmeden önce bir saat kadar tuzlu suda bekletin. Alabalık yılın on iki ayı aynı tazelikte ve uygun fiyatta tüketebileceğiniz bir balıktır. Alabalık kokusuzdur. Mutfağınızda her zaman rahatlıkla pişirebilirsiniz. Alabalık sağlıklı, besleyici ve hafif bir besindir. Diyetlerinizde de tercih edebilirsiniz. Bazı alabalık çeşitleri: Atlantik somonu, deniz alabalığı, dere alabalığı, gökkuşağı alabalığı, kaynak alabalığı, alp alabalığı, göl alabalığı. Ülkemizin yerel alabalık alt türleri ise şöyle sıralanabilir: Anadolu dağ alabalığı, Abant alabalığı, Aras alabalığı, Karadeniz alabalığı, göl alabalığı. Alabalık hazırlama ve servis önerileri. Derisi kemiği boyunca çıkarılmalı. Alabalık çok pişirilmemeye dikkat edilmeli. Alabalık fırınlanmış, ızgarada kızartılmış, tütsülenmiş ya da sushi için çiğ olarak servis edilir. Eğer bir gün sizin de yolunuz Dursunbey'e düşerse su çıktıda bir kaşarlı alabalık yemeden ayrılmayın.